Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir gelişme videosuna daha hoş geldiniz. Ama önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, hatırı sayılır bir süredir yeni bir gelişme yoktu. Bu yüzden iki haftadır yeni bir video paylaşamıyordum. Ta ki birkaç dakika öncesine kadar. Geçtiğimiz dakikalarda Mucize'nin resmi YouTube kanalı altıncı sezondan yeni bir fragman yayınladı. Ve fragman uzun bir fragman. Yaklaşık iki dakika. Ama şimdiden söyleyeyim, fragmanda yer alan sahnelerin çoğu çoktan yayınlanmış olan bölümlerden oluşuyor. iki, üç, dört ve beşinci bölümlerden bahsediyorum. Ama neyse ki uzun bir fragman paylaşmışlar ve içerisinde az da olsa yeni bölümlerden görüntüleri barındırıyor fragman. İsterseniz bu yeni görüntülere hızlıca bir göz atalım. Evet, burada Uğur Böceği'nin karşısında yeni bir kötü karakter varken görüyoruz. Açıkçası yeni mi pek emin değilim. Çünkü bu karakter birinci sezondaki Pixelator'e bayağı benziyor ve yeni animasyonla yeniden yapıldığında bu şekilde gözüküyor olabilir. Ama eğer oysa neden beş sezon sonra yeniden akumatize olarak birden karşımıza çıktı ve neden görünümü değişmeyerek aynı kaldı? Bu bir soru işareti. Bu arada Pixelator bölümü dünya genelinde ilk defa dokuz yıl önce bugün yayınlanmış. Güzel bir tesadüf olmuş. Diğer iki sahnede ise şu ana kadar yayınlanmış bölümlerde görmeye sıkça alışkın olduğumuz Adrinette sahneleri var. Birinde yüksek ihtimalle birlikte sinemaya gidiyorlar ve diğerinde ise önlerindeki mikrofona bakarsak eğer birlikte bir röportaj içerisindeler. Birbirlerine karşı olan bakışlarına dikkat edersek eğer her şey yolunda gibi gözüküyor. Diğer dört bölüme kıyasla Marinette'in yüzünde herhangi bir endişe belirtisi göremiyorum. Gayet rahat duruyorlar. Diğer sahnede bunu kanıtlar nitelikte. Evet, işte yeni görüntüler bunlar. Peki ya bölümler ne zaman diye sorarsanız maalesef ki şu an için hiçbir yeni bölüm tarihi yok. Detaylara bir önceki videomdan ulaşabilirsiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için ise bildirimleri açabilirsiniz. Siz de yeni görüntüler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.